Küçük üreticiyi eğitim anlamında destek olabilmek adına hem maddi anlamda destek olabilmek adına bir proje geliştirdik. Bu projenin adını da Efes Tarlası koyduk öncelikle. Bir marka aldık. Efes Tarlası Toprak Okulu, Tohum Merkezi, Tarım Müzesi ve üretici pazarının olduğu bir alan hayal ettik. Ve buna ilişkin proje çalışmalarına hemen başladık ve ihalesini gerçekleştirdik. Koronavirüsünden sonra tarıma, doğaya dönüş inanılmaz derecede ciddi bir ivme kazandı. Ve bu noktada da anladık ki biz doğru yoldaymışız. Anladık ki biz doğru işler için adım atmışız. O yüzden zaten dedik ki tüm Türkiye eksin. Eksin ve doğru bir şekilde tarımı yapsın, doğru bir şekilde üretim olsun. İşte o yüzden Toprak Okulu'nu çok önemsiyoruz. Toprak Okulu'nda iyi tarım uygulamaları nasıl yapılacağını anlatabilmek istiyoruz. Toprak Okulu'nda çocukları toprakla bir araya getirebilmek istiyoruz. Toprak Okulu'nda doğru eğitim vermek istiyoruz. Çünkü bu işin sonunda bu tohumların, bu toprakların ne kadar bereketli olduğunu bütün herkese anlatabilmek istiyoruz. Tohum merkezi birçok yerde var ancak buranın özel bir tohum merkezi olmasını istiyoruz. Sadece Efes Selçuk'taki bu topraklarda yetişen atalık tohumları değil, Türkiye'nin her yerindeki atalık tohumları muhafaza edebileceğimiz, burada tohum takasları çok ciddi anlamda eğitimlerle ve seminerlerle birleştirerek yapabileceğimiz birçok konferansın ve aynı zamanda tohum takas şenliklerinin olabileceği bir nokta olsun istiyoruz. Tarım müzemiz var. Tarım müzemizi çok önemsiyoruz. Çünkü geçmişten günümüze tarımın nasıl bir değişime ve dönüşüme sahip olduğunu insanlara aktarabilmek istiyoruz. Ve bu noktada üreticiyi desteklemezseniz bu ayaklardan bir tanesi her zaman sendeler. O yüzden bir üretici pazarı kuracağız. Küçük üreticiyi daha çok alacağız. Yani kendi tarlasında ufak ufak bir şeyler üretmeye çalışan çiftçilerimizi alacağız ve onlara burada tezgahlar vereceğiz. Ve insanların doğal, sağlıklı, güvenilir, uygun, direkt üreticiden hiçbir şekilde aracı olmadan gıdaya, doğru gıdaya ulaşabilmelerini sağlayacağız. Aslında bunların hepsi bir bütün. En son Türkiye eksin diye bir çağrıda bulunmuştum. Bunun sebebi esasen bu mantığın altında yatıyordu. Biz bütün geleceğin, Türkiye'nin geleceğinin üretimde olduğuna, tarımda olduğuna, en başından itibaren o küçük üreticide olduğuna inanıyoruz. O yüzden hep adım atmıştık ve zaten son yaşadığımız bu salgın da bunların hepsinin kanıtı oldu bizler için. Her ne olursa olsun, her koşuldan bizi su üstüne çıkarabilecek tek bir gerçek var. O da toprak, o da tarım. O yüzden işte tüm Türkiye eksin.